Saygıdeğer bacılarım, saygıdeğer kardeşlerim, saygıdeğer Kanal on dört ekibi ve izleyicileri, hepinizi alemlerin Rabbi olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Teveccüh buyurdular Bülent Hocam, ben acizi sizin huzurunuza çıkardılar. Umarım ki beni buraya çıkardığı için pişman olmaz. Allah'ın rahmeti üzerine olsun. İmam Hümeyni'nin emrine binaen, fetvasına binaen bugünü Kudüs Günü ilan etmiştir. Emrine mütemessiken bu program tertiplenmiştir. Rabbim kabul buyursun. Ben eğer tahayyül ettiğim gibi masanın üstüne de koymaya muvaffak olursam, Kudüs Günü'nün anlaşılması önündeki birkaç engele işaret etmeye çalışacağım. Ondan önce de Kudüs Günü'nü anlamak için biraz geriden ileriye doğru yürümeye çalışacağım. Öncelikle şunu bilmemiz lazım ki gasıp Siyonist İsrail rejimi Filistin topraklarının yerlilerini Müslümanıyla, Hristiyanıyla yerlilerini, hususen Müslümanlarını katlederek, o toprakları gasp ederek bölgeye geldiler. İmam Hümeyni sadece Kudüs Günü ilan etmekle kalmadı. O güne kadar Müslümanların içine düştüğü zihinsel yanlışları da tedavi etti. O yanlışların en temellerinden birisi Siyonistlerin çok güçlü olduğu, Siyonistlerin Amerika'yı da idare ettiği, İngiltere'yi de idare ettiği, aslında Siyonistlerin idare etmediği hiçbir gücün olmadığı olgusu Müslümanlara hakim kılınmıştı. Dünya insanlarına hakim kılınmıştı. İmam Hümeyni bunun tam tersini söyledi. Büyük şeytan Amerika dedi.
Zira Amerika dünya hakimiyeti peşinde koşan İngiliz emperyalizminin artıklarının oluşturduğu nevzuhur bir devlettir. Amerika bir eşkıya devletidir. Dünyaya hakim olma arzusunda olan insanlar kendilerinin bu yaptıklarının batıl bir şey olduğunu, bunların zulüm olduğunu söyleyecek ve karşısında dikilecek, karşısında direnecek ve bu çerçevede dünya halklarını örgütleyebilecek potansiyele sahip bütün olguları tepelemek ister. Batılın tepelemek isteyeceği ilk şey haktır. Hak, hak olan Allah'tan, onun ilk elçisi Adem'den, son elçisi Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin eliyle getirmiş olan tevhidi dünya görüşü temeline dayanan İslam'dır. Dikkat ederseniz Adem'den Hatem'e ben tek bir haktan bahsettim. O da İslam'dır. Adem Aleyhisselam İslam ile inmiştir, İslam'ı getirmiştir. Nuh Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam, İshak Aleyhisselam, Yakup Aleyhisselam, nihayet Musa Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam İslam'ın peygamberleridir. Zihinsel yanlışa düşüyoruz. Sanki bunlar farklı farklı peygamberlerdir. Farklı farklı şeyler getirdiler gibi. Bunların farklılıkları amele tekabül eden, hukuka tekabül eden, şeriata tekabül eden şeylerde olmuştur. Yoksa da tev, yoksa tevhidi dünya görüşü düzleminde aralarında zerre kadar fark yoktur. Allah'ın salat ve selamı hepsinin üzerine olsun. Öteden beri müttaki kardeşi olan Habil'i kıskanarak o kıskançlık ateşiyle ilk kardeş kanını döken Kabil gibi haktan rahatsız olan, hakkın kendisini sınırlandığını düşünen batıl ehli her zaman hakka karşı koymuş. Arkadaşlar, emperyalistler iş yaparken kendilerine zemin bulabilmek için halkların zihinlerinde bulandırıyorlar.
İlk günden itibaren insanlığın yeryüzüne ayak bastığı günden bugüne gerçek tek bir çatışma vardır. O da hak ve batıl çatışması. Batılın birçok çeşidi vardır. Birçok çeşit şeklinde açığa çıkabilir. Ama hakkın ikinci bir yüzle ortaya çıkma durumu yoktur. Hak her zaman tektir. Dolayısıyla kendilerine hakkı getiren peygamberlerin tevhidi dünya görüşünün oluşturduğu haklardaki direniş ruhunu gören ama batıl üzere yaşamak, batıl üzere dünya hakimiyetini tesis etmek isteyenler peygamberin getirdiği hakkın yanında görünerek iş yapmaya başladılar. Paralel akım olgusu, modern bir olgu, son dönem olgusu değildir. Bu insan fıtratından kaynaklanan köklü bir olgudur. Her peygamberden sonra o peygamberin getirdiği dini ve kitabı araçsallaştıran dünya perest, batıl ehli insanlar o dinin adını, o kitabın adını kullanmak suretiyle toplumlara vaziyet etmek istemişlerdir. Tarihe bakın. İsrailoğulları Musa Aleyhisselam'ın eliyle Firavun'un zulmünden kurtarılmışlardır. Ama hiçbir zaman bunlar Musa Aleyhisselam'ın Allah'ın Resulüdür diye ona teslim olup ona hürmet göstermemişlerdir. Musa Aleyhisselam onların dünyevi anlamda çıkarlarına yaradığı yerde arkasından gitmişlerdir. Ama dünyalıkları tehlikeye gireceği yerde Musa Aleyhisselam'a karşı küstahlaşmışlardır. Kur'an-ı Kerim'de bunun izlerini yakalamaktayız. Firavun'un zulmünden kurtarılan, getirilen Şam bölgesine doğru yaklaşan İsrailoğullarına Allahu Teala'nın emrini bildirir. Şu kapıdan girin ve şu kavimle savaşın. Allah bu toprakları size verecektir. Allah istedi ki ezilenleri bu topraklara varis kılsın. Şu okuduğum ayette ezilenler ifadesine dikkat çekmek istiyorum. Allah İsrailoğullarını mirasçı kılalım demedi. Ezilenleri mirasçı kılalım dedi. Filvaki o günkü ezilen toplum da İsrailoğullarıydı.
Yani Allahu Teala'nın iradesinde merkeze alınan ırk değil, o ırkın uğradığı mezalimdir. Allah istedi ki mazlumları bu topraklara, bu bereketli topraklara varis kılsın. Bunlar dediler ki orada güçlü bir topluluk var. Biz onlarla savaşamayız. Ey Musa sen git Rabbinle beraber savaş, biz sonra geleceğiz oraya. Allahu Teala ki şu andan itibaren aktaracağım şeyler muharref bile olsa şu andaki ahitte, Tevrat'ta kayıt altına alınmıştır. Muharref olmasına rağmen şu anda bile gidip okuyabilirsiniz. Allahu Teala o topraklara onları varis kılmak isterken bir takım şartlar söylüyor. Bir, ahdinize sadık kalacaksınız. Zira peygamberlerine itaat edeceklerine dair Allah onlardan ahit almıştı. Daha Musa Aleyhisselam hayattayken bu birinci şartı ihlal ettiler. İki, birbirinizi öldürmeyeceksiniz. İnsanlar arasında zulmetmeyeceksiniz. İnsanlar içerisinde fitne çıkarmayacaksınız. Sabredeceksiniz. Nitekim ayet-i kerimenin sonunda eğer siz şükrederseniz Allah verdiği nimetleri artıracak. Yok eğer nankörlük ederseniz, sabretmez, inkar ederseniz Allah'ın azabı pek şiddetlidir. Yani bugün İsrailoğulları dünya halklarına o toprakların Tanrı tarafından kendilerine bağışlandığını, dolayısıyla doğal olarak o topraklarda onların efendilik hakkı olduğunu söylerler. Şu anki rehberimiz, Allah ömrünü uzun eylesin, tek bir cümleyle bunu ortadan kaldırır. Diyor ki bu Siyonizmin uydurduğu, Yahudilik dininin orijinalinde olmayan bir bid'attir. Bidat kavramını hepimiz biliyoruz değil mi? Dinin orijinalinde olmadığı halde sonradan din kisvesi altında dine sokulan her şey. Ve bu tür şeyler için Peygamber Efendimiz küllü bid'atun dalaletun küllü dalaletun finnar. Her bid'at bir sapıklıktır. Her sapıklığın sonu ateştir. Ve bu ateş öyle bir ateş ki sadece ahirette karşılaşacaklar değil, bu dünyada da ateştir. Bu dünyada da toplumları ateşe vermektedir. Böylesine bid'at temelli, hurafi temelli bir ilahiyat olgusundan yola çıkarak bunlar aslen hakka karşı koymak istediler.
Ve nihayet Osmanlı İmparatorluğu'nun dağılma sürecinde Osmanlı İmparatorluğu'ndan baki kalan yerlere ırk merkezli küçücük devletçikler kurdu, kurduruldu. İngiliz emperyalizmin bir oyunuydu bu. Ve bu devletçiklerin idaresine Siyonizme şapka çıkaran bireyler ve ekipler getirildi. Zemin müsaittir. Artık dünyadaki Yahudileri Filistin topraklarına getirebiliriz. Getirdiler ve katlettiler oradaki insanları. Diri kalanları sürdüler. Hiçbir İslam ülkesinden ses çıkmadı. Niye çıksın? Az önce cümleyi kurduk. Osmanlı İmparatorluğu'nu parçaladılar. Her parçanın başına Siyonizmin karşısında şapka çıkaran idarecileri getirdiler. Bu olay, bu olay bin dokuz yüz yetmiş dokuza kadar devam etti. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında ilk defa Müslüman halkların karşısında fütursuzlaştılar Camp David Antlaşması'yla Mısır, İsrail'i bir devlet olarak kabul etti. Bu İsrail'in artık fütursuzca gizli politikalar izleme ihtiyacı duymadan bölgede yayılacağı anlamına geliyor. Ama ve mekeru ve mekerallah vallahu hayrul makirin. Allah yetmiş dokuzda zuhur eden ilahi İslam devrimiyle bu planları suya düşürdü. Bu devrimin bir Fars devrimi, bir Azeri devrimi, bir Acem devrimi, bir İranlı devrimi değil, ilahi ve İslami bir devrim olduğunun anlaşılması gerekmektedir. Zira o gün Müslümanlar kol kola girebileceklerdir. Uluslararası emperyalizm bu ilahi ve İslami devrimi Farsların ve Acemlerin devrimi gibi lanse etmek istiyorlar. Oysa dikkat edin, bu devrimin liderinin iki tane ülküsü var. O sadece Kudüs günü bize hediye etmedi. Onun hediye ettiği bir gün daha var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin ehli sünnet kaynaklarına göre Rebiül Evvel ayının on ikinci günü. Ehli Beyt kaynaklarına göre Rebiül Evvel ayının on yedinci günüdür.
Bu ilahi devrimci, bu ilahi direnişçi, bu iki tarihi cem eden haftaya Vahdet Haftası dedi. Ümmetin vahdetinin merkezine Peygamber Efendimiz'i aldı. Ey Müslümanlar, sizin üzerinizden çok buldozerler geçti. Çok ezildiniz, çok savruldunuz. Peygamber ümmetin demenize rağmen siz birbirinize düşürüldünüz. Ehli sünnet denildiniz, ehli şia denildiniz, Alevi denildiniz, Mutezili dediniz, Eş'ari denildiniz, birbirine düşürüldünüz. Artık bırakın, Siyonizmin hançeri kalbinize inmek üzeredir. Bu ayrıcalıkları bırakın. Sizin ortak bir değeriniz var, Muhammed Mustafa'dır. Vahdet için bu yeter bir değerdir. Bu ilmi ihtilafların ortadan kaldırılması için öngörülmüş bir olguydu. Ama öbür taraftan Müslümanlar siyasal anlamda da farklı kamplara bölünmüşlerdi. Bu farklı kamplara bölünmüşlüğün ortadan kaldırılması için de hiçbir Müslümanın itiraz edemeyeceği Mazlum Aksa'yı Mes- Mescid-i Aksa'yı merkeze aldı. Kudüs mazlumdur dedi. Kudüs esirdir dedi. Kudüs'ün esareti ümmetin esareti demektir dedi. Kudüs'ün özgürlüğü ümmetin özgürlüğüdür dedi. Ey Müslümanlar, Kudüs'ün özgürleşeceği güne kadar yatmayın, uyumayın, birbirinize düşmeyin. Türk, Kürt, Arap, Acem, Fars demeyin. Siz Müslümansınız. Her bir Müslüman bir kova su taşısa İsrail sel alır gider dedi. Allah'ın rahmeti onun üzerine olsun. Dolayısıyla öncelikle Kudüs Günü'nün anlaşılması, ilanındaki hedeflerin tahakkuk etmesi için dünya Müslüman halklarının Allah'ın bir lütfu olan İslam devriminin bir ırkın, bir mezhebin devrimi olmadığını idrak etmesi lazım. Zira emperyalistler bunu pompalamak suretiyle dünya Müslümanlarını oradan uzak tutmaktadırlar. Öbür yandan bazı Müslüman ülkeler Filistinlilerin Siyonistlere karşı eylemlerini bahane göstererek derler ki, eğer Filistinliler akıllı uslu olsalar, İsrail'de barış görüşmesine gitseler bu iş hallolur.
Bu İslami Direniş Cephesi bu üç kağıdın da önünü tıkadı. yirmi yıl önce Birleşmiş Milletler'in de kaydına geçmiş olan bir öneri sundu. Batılıların kutsadıkları bir ifadeyi kullanmak zorundayım. Benim nezdimde kutsal olduğu için kullanmayacağım. Demokratik bir çözüm öngördü. İslami Direniş Cephesi dedi ki, bizim derdimiz adam öldürmek değildir. Bizim Yahudilerle bir işimiz, bir derdimiz yoktur. Biz insanların inançlarına saygılıyız. İslam'da zorla inanç dikte etmek yoktur. La ikraha fi'd-din. Allah'ın bize öğrettiği temel düsturdur. Dinde zorlama yoktur. Gelin o kutsal toprakların yerlilerinden olan, yerlilerinden olan Arap, Müslüman, Arap, Hristiyan ve Yahudi halklar arasında referandum yapılsın. O referandum sonucu bir idare, bir düzen tahakkuk ettirilsin. Bu düzende Yahudilerin önderliği bile olsa biz o düzeni tanıyacağız ve destek vereceğiz. Ama şartımız neydi arkadaşlar? Dikkat ettiniz mi? O bölgenin yerlileri oy kullanacak. Oysa o bölgenin yerlisi olarak Yahudi sayısı elin parmak sayıları kadardır. İngilizler ve daha sonra onun varisi olan Amerika Eşkıya Devleti dünyadan topladıkları bireyleri getirdiler. Yani bunların derdi Yahudileri o bölgeye hakim kılmak. Bunların derdi Yahudilerin dünya refahını temin etmek değildi. Bunlar batıl cephesinde olup hakkı istismar eden, hak ister Yahudilik suretinde olsun, ister Hristiyanlık suretinde olsun, ister İslam suretinde olsun, hakkın her suretini istismar ederek kendi batıl arzularını dünyaya dayatmak istediler. Ve Yahudiler de bu oyuna geldiler. Bu oyun çerçevesinde yıllardır mazlumların kanı akıtılıyor. İmam Hümeyni diyor ki, bugünleri basite almayın. Feryat edin, slogan atın, kahrolsun İsrail deyin. Siz de deyin.
Kahrolsun İsrail.
Hep beraber diyelim. Kahrolsun İsrail.
Kahrolsun İsrail, kahrolsun İsrail. İmam Hümeyni oraya da dikkat çekiyor. Diyor ki bu fiziki anlamda size bir slogan gibi gelir. Allah işlerini fiziki alem üzerinden yürütmüyor. Bu sizin Allah karşısındaki temenninizi dillendirmektir. Allah sizin bu feryadı figanınızı Filistin zindanlarındaki mücahitlerin yüreğine duyurur. Ve onlara direnme cesareti verir. Sakın ola bu bir slogandır deyip bunları terk etmeyin. Bugün gücümüz dua düzleminde bu slogana yetiyor. Bu düzlemde halkların bilinçlendirilmesine yetiyor. Ramazan'ın son cumasında bu farizayı ihmal etmeyin. Dolayısıyla bu günü ciddiye almamız, önemsememiz gerekir. Bugün İran'ın günü değildir. Bugün Farsların günü değildir. Bugün İslam'ın günüdür. Bugün dünya mazlumlarının dayanışma ve direnme günüdür. Kahrolsun Amerika diyecekleri gündür. Haydi biz de diyelim. Kahrolsun Amerika. Kahrolsun Amerika. Kahrolsun Amerika. Allah bu feryadı imamımızın buyurduğu gibi Filistin cephelerinde soğuktan titreyen, Filistin zindanlarında eziyet gören bütün mücahit kardeşlerimizin yüreğine sekine olarak götürsün. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.